Kilo yoğurt bak. Şunu alıyorsun. <clears throat> Şunu aldın. 3 kiloluk yoğurt bak. Bunu aldım. Başka fotoğraf bu da olur bak. Ekonomik paket. 3 kiloluk yoğurdu aldım. Direkt ölçü vereceğim. 3 kiloluk yoğurdun içine nane, paket nane ama. Paket nane lazım. Kuru nane şu paket mi? Arifoğlu 25 gram bak. Bunun tamamını döktün. Bunun içine bunun tamamını döküyorsun. Sıyırdın ağzını. Bak yoğurdun paketini açtın. Ağzını sıyırdın. Lapıs diye döktün. Ha şey yapabilirsin. Önce bir yoğurdun içini şöyle ortasını böyle alırsın abi. Şu kaşık olduğunu varsayalım bunu. Şöyle yoğurdun ortasını biraz açtın. Naneyi döktün. Sonra şu kaşığı burasından tuttun. Karıştırdın. Karıştır, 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 karıştır. Ölümüne karıştırdın, tamam mı? Naneyi bir karıştırdık önce. Arkasından kekik. Kekik kesin lazım. Kekik paket bak. Hangisi olur? Bu ebat yok, 300 gram bu endüstriyel boy. Böyle 25-50 arası bir şey. Ölçü yazmıyor mu? 1 kilo var. Tamam, bunu da 25 düşünelim. Çünkü kekiğin tadı, hatta kekik 15 gram atalım. Çünkü kekiğin tadı çok keskin bir tadı var. Çok sert bir tadı var. Çok baskılar. 15-20 gram arası kekiği yine aynı şekilde ortayı böyle yoğurdun ortasını böyle biraz kazdın kazdın. Döktün böyle yaya yaya, sonra lak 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 lak, tek kişilik. Tabii ki tek kişilik. Karıştırdın karıştırdın karıştırdın. Ondan sonra sarımsak tozu geliyor. Ama bunu yani şahsi tercihe bağlıdır. Ben az katıyorum. Ben bir tık az katıyorum. Bak şu mesela sarımsak tozu ya. Abi maksimum 20-30. 30'un üstüne çıkarmıyoruz. Onu da döküyoruz. Lak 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 karıştırdım. Tuza gerek duymuyorum ben. Tuz yok. Eğer istersen fesleğen de olabilir. Ama fesleğen şu şekilde olabilir. Ama biraz fazla freshleştiriyor bu. Keyfe bağlı. Ben yine tercih etmiyorum ama şöyle kırmızı toz biber de yapan arkadaşım vardı. Bundan atan arkadaşım da vardı. Bu ya da pul biber şeklinde. Bundan yapan vardı. Ben yine tercih etmiyorum. Bunları yaptım. Ondan sonra şunu aldın. Bak bunu aldın. Paketi açtın. Bunun içinden şöyle aldın, tamam mı? Şöyle bir tanesini çıkardın. Bu cips kürek gibi yoğurda bunu böyle bandırdın. Komple yoğurt. Lak attın ağzına.
Attın ağzına kart kurt kart kurt çiğnedin. Nasıl bir zevk, nasıl bir keyif. Sonra yedin, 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 yedin. İki paket, üç paket yedin aşağı yukarı. Ondan sonra dipte biraz yoğurt kaldı. Hani o yoğurdu da ne yapacaksın? Bu cipsleri yerken abi bunların dibinde kırıntıları bırakacaksın. En az şurası şuraya kadar kalacak. Sonra 2-3 paket cipsin bütün kırıntılarını dökeceksin abi. Döktükten sonra yine lak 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 karıştıracaksın. Yoğurtlu, çıtır cipsli o karışımı böyle şey gibi, cornflakes yer gibi diye yiyeceksin abi. Tarifimizi tekrar güncellemiş olalım. Kesit kanalımıza da Emir fark edip yüklerse çok seviniriz. Ahmet Yiğit de hayırsever iş adamlığına devam etti. 50 tane daha üyelik attı. Eyvallah. Eyvallah Ahmetciğim. Sen çok üyelik attın bu süreçte. Çok hayırsever bir iş adamısın. Şu an katıldaki üyelerin yarıya yakını senin sayende varlar amına koyayım. Bu nasıl bir şeydir böyle ya? 300 oldu herhalde şu ana kadar. <clears throat> Güle güle kullanın sonra. Bunu güle güle yiyin abi. 3-4 paket cips mi dedim, ben mi yanlış duydum? Yani ideali odur. Hani 3 kiloluk yoğurdun ideali odur. Ha yersin 1,5 paket 2 paket yersin. Dolaba koyarsın, ertesi gün 2 paket daha yersin. O şekilde de olabilir. Öyle de değerlendirilebilir. O artık senin kendine kalmış. Patates cipsi yağ oranı çok fazla gelmiyor mu? Geliyor Anıl. Geliyor. Ama zaten şişmanız yani. Şişmanken böyle şeylerin problemi olmaz. KYK yurdundan yayın açacak hale ne ara geldin amına koyayım? <laughs> KYK yurduna mı benziyor ki burası? <laughs> Arkam KYK yurdu gibi mi? Yani biraz eski ve dandik bir dolap var evet. Sen bir de şeyi gör var ya, klimayı gör amına koyayım. <laughs> Klimayı görseniz aslında kamerayı, kadrajı bir daha nasıl ayarlayacağız? Dur bakayım. Klimaya bak. Klimaya bak. Ölüm amına koyayım. Ölüm. Klima ilk klima. Tarihteki ilk klima. Ondan önce klima yokmuş. Sovyet kliması. Yani artık sarı. Beyaz gelmiş ama beyazın farklı bir tonuna dönüşmüş yani. Rezil bir klima. Amına oğlu klima evet. Ay. Mega Pro canlı yayın ne demek? Vallahi açıkçası düşünmedim ya. Biliyor musun? Hiç düşünmedim. Mega ve Pro. Yani büyük. Çok büyük yayın. Bazıları kara para mı yazmış? Oğlum kara para olsa MuratAbiGF'de mi aklarım bunu? Bir de yani kara para için çok cüzi bir meblağ ya. Yani çok çok da kara bir para değil herhalde yani. Eğer kara paraysa bu aklanan miktar çok kara olmasa gerek amına koyayım. Oban Nazmi Yılmaz Anadolu Lisesi'ne selam çak hocam.